Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta takımlı Hunger Games
Ege yemekler olsana.
oynuyoruz. Ay be. Adamın kılıcı var abi. Dodge koş. Veyahut da hiç koşmayayım. Direkt ortada takılalım.
Çıplak mı takılacağım? Öldüm ya.
Abi. Direkt rota mı?
Öldüm. Aa, o sizden.
Evet bizden.
Orada chest var. Hayır, orada değil, orada da var da. Orada da var. Onu sonunu alırsın, oraya kimse bilmiyor. Güzel seç. Egonu giysene.
Ne?
Şey, zincir. Galiba adam aldı chest.
Yok, göremedim.
Ne, burada chest yoktu. Tuzak galiba orası. Oradan çıkamıyor. Ne, oradan çıkamıyor derken diğerinden çıkamıyor. Yanından. Gidilmiyor işte. Bilgisayarda öyleydi.
Mehmet niye oynuyor? Mehmet oynayamayacak. Yanında Mehmet var. Bu arada. Şöyle.
Ah, zincir. Güzel, ben full zincir setim. Taş kılıcım da var. Adamlara bak biraz. Zincir, zincir set yok. Giysene. Ay, setin yok. Hiç giymemiş. Çıkmış.
Göğsü kafa.
Altın şey giysene. Bugün dört kişi, dördü de burada. Hadi arkana bak bir. Kim var? Green var mı?
Yok. Bunlar kör ya.
Böcek kalmıyordur belki. Video ses sessiz oldu.
Evet. <clears throat> Ben de şu gemiye gideyim abi, yardırayım.
Konuşsana.
Oba. Oba.
Uf, iki saat yüzeceksin.
Abi bu arada hiç adamlara bulaşmadık. Temiz temiz gidiyoruz.
Chest var mı?
Bir dakika var. Crafting.
Peki demir alıp diamond çıkarsa yapabilirim. Demir şeyin yok muydu ha? Ay botu al. Sadece şey kaldı. Full set olmana. Chest plate. Of şey bir kişi kalmış. Red. Bence yenileceğiniz.
Ne?
Yenileceğiniz bence. Çünkü Green yedi kişi ve hiç ölmemiş yani. Green başladığı gibi. Sadece bir kişi ölmüş. Green'de bir tane V I P var, acayip iyi.
Red sıfır kişi.
Hah, ölmüş. Kim öldürdü acaba? Chat atsana. Hah, Green'ler öldürmüş. Adam geldi arkandan. Ama şey bizden.
Oha. Ha chest.
Orada bir sürü chest var o evin içinde. İşte bir sürü değil ya. Bir iki tane var.
Şunu alalım abi.
Adam şey var sanki balık chest. Baksana tutmuş sanki.
Direkt gereksizleri boşaltayım. Wow.
Adam boğulacak galiba. O da boğulmuyor. Çıkamıyor ne gibi. Chest var. Ah demir.
Crafting table. Ne ortaya. Hemen şu chest'i de. Ne buldun lan? Hıyar.
Yenileceksiniz. Video çıktı zaten. Ama video da çok sessiz oldu he.
Aynen yukarıda green var.
Biraz konuşalım bari son zamanlarda. Konuşalım diyorsun, susuyorsun lan.
Konuşalım. Herkes benim peşimden geliyor. Yardım.
V I P olsaydık. İlk bölümde V I P yedik. Bedavaya da. Kendi boş
A F K galiba.
Ha, kırayım bir tane öldür.
Üç kişi birden dalıyor. Kara sikilli manyak.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Çok lag var adamda. Ya da internetimde lag var. Bizimkiler adam iyi biliyor. Evet. Altı kişi kaldı.
Hemen envanter düzenlemesini çakalım abi.
Pasta.
Şuraya da pastayı koy.
Altta yeşil var. Onu da öldür. Biraz azalsın yeşil ya. Uf, full iron hem de. Chest plate. Adam anca adam noob ya. Adama bak. Çok kötü oynuyor adam. Full iron çakmış da. Adam kılıcı çıkardı şimdi. Öldürdün ama. Hı, G G. Çünkü son zamanlarda hani Heh.
Ok ve ay.
Ege deathmatch başladı.
Aldım.
Öldün ama.
Hadi.
Çıktı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kaç dakika olmuş? Sizi de çaktık. Ne yapmış lan? Şerefsiz. Şerefsiz.
Desene Ege.
Hah, burada. Yer gibi çıkacak.
Desene Ege. Ege.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye.